Milliyetçi Hareket Partisi'nde otuz bir il başkanı, milletvekili aday adaylığı için görevinden ayrıldı. Milliyetçi Hareket Partisi Kızılcahamam kampıyla seçim çalışmalarına hız verdi. Hem genel merkez hem de teşkilatlar iki bin yirmi üçe odaklandı. Teşkilatlara genel seçimlerde milletvekili aday adayı olmak isteyen teşkilat mensuplarının görevlerinden ayrılması gerektiği anımsatıldı. Bu kapsamda aralarında İstanbul, Adana, Erzurum, Samsun ve Yalova il başkanlarının da yer aldığı otuz bir isim görevinden istifa etti. Denizli, Giresun, Kocaeli, Sivas, Trabzon ve Bayburt il başkanları da milletvekili aday adaylığı için görevi bıraktı. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın konuya ilişkin bir açıklama yaptı. Yalçın, "Dava arkadaşlarımızdır. İsteyen istifa edebilir. Biz istifa et veya etme demedik. Kendi kararlarını kendileri verdiler. Aday adayı olmak haklarıdır ancak bu kararı kendileri verir," dedi.